Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar. Dostlar, bugünkü esmamız Ya Cebbar. Çok ama çok önemli, tüyleri diken diken eden bir esma ile karşı karşıyayız dostlar. Bu esmanın hikmetini, bu esmanın hünerlerini öğrendiğinizde inanın hayatınızda muhakkak ama muhakkak öncelik vereceğiniz bir esma. Peki kimler buna öncelik edecek ya da Ya Cebbar'ı kimler hayatına celbetmek isteyecek? Mesela eşiyle sorun yaşayanlar, aile bireyleriyle sorun yaşayanlar, kaynanasıyla sorun yaşayanlar, çocuklarıyla sorun yaşayanlar, eşinden şiddet görenler, iş yerinde mobbing görenler, şiddet görenler, sokakta, çarşıda, pazarda insanların kötü nazarlarını üzerine çekenler ya da ne bileyim apartmanda yaşamış olduğu ortak alanda komşusu buna kafayı takmıştır gibi gibi gibi. Yani çok enteresan mevzular var ve inanın bu öyle bir silah ki, bu öyle bir esma ki, bu esmayı siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Böyle ciğerinize, zihninize kazıyacaksınız. Ya Cebbar esmasını içinize kazıyacaksınız. Dostlar şimdi Ya Cebbar kelime anlamı ne biliyor musunuz? Ya Cebbar'ın kelime anlamı istediğini yapan. Bakın, istediğini yapan. Yani Cenab-ı Allah'ın bir cebbar sıfatı var. Biliyorsunuz Allah-u Teala'nın ismi Allah'tır. Ve o Allah isminin altında 99 tane bildirilen Cebbar ismi vardır. Bildirilenlerden bir tanesi Cebbar'dır. Biz şimdi Ya Cebbar kapısını çalacağız. Bize diyecekler ki siz Ya Cebbar kapısını niçin çaldınız? Derdiniz ne? Sıkıntınız ne? Siz Cebbar olan Allah'tan ne istiyorsunuz? Çünkü sen sadece bakın Allah'ın Fettah kapısını çalmıyorsun. Allah'ın Rezzak kapısını çalmıyorsun. Allah'ın ya Baki, ya Evvel, ya Ahir, ya Zülcelali vel İkram ya da ya Zelcelali vel İkram kapısını çalmıyorsun. Seni Ya Cebbar kapısına götüren sebep ne? O kapıyı çalmaya zorlayan ne? Sen nasıl bir ruh halindesin? Neler yaşıyorsun? Ne gibi sıkıntıların var ki sen gittin o kadar kapı içerisinde, 99 kapı içerisinde gittin Ya Cebbar kapısını tokmağına vuruyorsun.
Seni bu kadar zorlayan ne? Biliyorsun bunun ebced değeri 206'dır dostlar. Ebced değeri 206. Yani sen 206 kere Ya Cebbar diye sesleneceksin ve bir kapı açacaksın. O kapı açıldığı zaman o isme uygun olan taleplerin neler? Yani sen nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun, nasıl bir problem yaşıyorsun ki Ya Cebbar kapısı açıldığında sana oradan yardım gelsin, sana oradan ne gelsin? Enerji gelsin, sana oradan yardım eli uzansın. Anlatabildim mi? Şimdi Ya Cebbar demek dostlar, istediğini yapan. Yani Cenab-ı Allah Cebbar sıfatıyla istediğini yapar. Bakın, istediğini yapar. O derece. İstediğini yapar müthiş bir kelime, biliyor musunuz? İstediğini yapar. Bakın, sen bir insan olarak istediğini yapamazsın. Bir insan olarak, bir evlat olarak, bir anne olarak, bir baba olarak, bir çalışan olarak, bir patron olarak istediğini yapamazsın. Kanunları koyan Cebbar'dır, tamam mı? Allah'tır. Ve Cebbar sıfatıyla istediği kanunu da değiştirir. Kanunu koyan o. İstediğini yapan o. Helali harama çeviren, haramı helale çeviren de o. Geçmişte örnekleri var. Yani istediğini yapar. Mutlak hükmün sahibi. Bakın ortada bir hüküm var. Mutlak bozulması mümkün değil. Yani o hükmün sahibi. Mevcut, bakın her mevcut olan, her yaratılmış olan onun azameti karşısında küçüktür. Hani galaksiler, alemler, evrenler, paralel evrenler, 7 kat sema, 7 kat yerin altı, cennetiydi, cehennemiydi vesaire, bütün o muhteşem melekler. Yani böyle İsrafil Aleyhisselam düşünsenize, sur üflediği zaman bütün kainatın böyle çarşaf gibi dürüldüğünü, milyonlarca güneşin ve galaksinin paramparça olduğunu, bütün bu anlatılanların hepsi Cenab-ı Allah'ın karşısında, onun azameti karşısında yok hükmünde arkadaşlar. O kadar küçük. Emrine karşı konulamayan. Bakın, emrine karşı konulamayan. Yani Allah-u Teala bir emir veriyor meleklerine, hemen derhal anında bütün mahlukat ne yapıyor? Cenab-ı Allah'ın emrine anında boyun eğiyor. Ağaçlar, kuşlar, hayvanlar ki hayvanlar zikri bıraktığı zaman ruhunu teslim eder, ölürler. Araba ya balkondan düşer ölür, araba çarpar ölür, hastalanır ölür. Hayvanların ölümünü de zikirden gaflete bağlamışlar. Yani Allah'ı zikretmekten gafil olduğu zaman hayvan orada ruhunu teslim ediyor. Eceli geliyor. Ecel geliyor, alıyor. Allah'ı zikretmekten gafil olduğunda hayvanların ölümünü de buraya bağlamışlar. Şimdi Ne isterse istediğini zorla da olsa yaptıran dostlar. Bakın. Ne isterse istediğini zorla da olsa yaptıran. Bakın burada bir zorla. Yani sen eşinden çok ciddi sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Allah muhafaza aile bireylerinden ya da herhangi birilerinden, tamam mı? Tehdit yiyor olabilirsin. Taciz yiyor olabilirsin. Narsist insanlar tarafından zorbalığa uğruyor olabilirsin. Şimdi sen orada kolu, kanadı kırık bir kuş gibisin, tamam mı? O kadar kötü hissediyorsun ki kendini. O kadar sıkışmış, o kadar çaresiz, o kadar aciz hissediyorsun ki. İşte Cenab-ı Allah'ın Cebbar kapısını çal, onların hepsini tarumar et. Ne diyorum ben sana? Cenab-ı Allah'ın Cebbar kapısını çal, hakkıyla iste, durumunu izah et ve sen ne yap biliyor musun? Bütün o senin aleyhine gibi gözüken durumların hepsini lehine çevir. Biz intikam alıcı değiliz ama Cenab-ı Allah intikam alıcı. Biz istemeyi bilmiyoruz, istemeyi öğreniyoruz. İstemeyi öğrendikten sonra istediğimizi söyleyip Cenab-ı Allah'ın yardımını üzerimize çekiyoruz. Şimdi sen basit bir örnek vereyim ben sana. Kamuya gittin, sıraya girdin. Kibarca memura eğer durumunu güzel bir şekilde izah edersen, anlaşılır, net bir şekilde izah edersen memur senin bütün işlerini tıkır tıkır halleder. Ama dilin ağzına dolanırsa, ne diyeceğini bilemezsen, kendini net ifade edemezsen, nasıl isteyeceğini bilemezsen memur der ki kardeşim bizi oyalama, bak sırada bir sürü insan var. Çekil çık aradan. Tabii ki sana çık aradan demezler ama demek istediğim şu: Allah kendisine bir el kaldırıldığında gecenin bir yarısında ya da gündüz ya da belli dua saatlerinde el açan kullarını elini asla ne yapmaz? Boş çevirmez. Ama bunun bir usulü, bir erkanı var. O yüzden biz bu istemenin esrarı Esmaül Hüsna koyduk bu videoların adını dostlar. Bu ebced değeri şimdi 206 dedik. Zikir saati merih, yani günü de salı. Merih'ten kastımız şu: eğer salı günü günün ilk saati yani gece 1'de, zikir saati merih gece 1, tamam mı? Salı günü gece 1'de kalkıp da estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah deyip en az 3 kere, maksimum 100 kere diyebilirsin. Çektikten sonra Peygamber Efendimiz'e 3 kere ve Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedin. Niye dedin? Sen Peygamber Efendimizin ümmetindensin.
Ve bu dualar gökyüzüne götürülüyor. Bu duayı kim gönderdi? Ayşe bacımız gönderdi, Ahmet kardeşimiz gönderdi. Estağfurullah ile temiz bir ağız ile gönderdim. Kime gönderdim? Peygamber Efendimiz'e salat ve selam gönderdim. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam göndermek ne demek? Ya Rabbi ben acizim, ben hiçim, ben bütün kainatı onun yüzü suyu hürmetine yarattığın Hazreti Muhammed Mustafa'yı vesile kılıyorum. Onun referansıyla ben sana ellerimi açıyorum. Ben onun ümmetindenim ya Rabbi. Ben ümmiyim ya Rabbi. Ben senin kulunum. O iki cihan serveri Hazreti Adem Aleyhisselam ve dahi İsa Aleyhisselam'ın bile Ya Rabbi biz Muhammed ümmetinden olmak istiyoruz diye dua ettikleri o mübarek, o güzel zatın ümmetiyim ya Rabbi diye Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed dedim. Ne yaptık? Estağfurullah çektik. Akabinde Peygamber Efendimiz'e salat selam gönderdik. Güzel bir yolculuğa başladık. Dua yolculuğuna başladık. Sonra ne yapıyoruz dostlar? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün kainat, bütün evren, Peygamber Efendimizin nuru dahil olmak üzere bütün yaratılmış olan arş, cennet, cehennem, bütün yaratılan mahlukat Bismillahirrahmanirrahim'in içerisinde gizlidir. Siz bu anahtarla hayırlı bir kapıyı açıyorsunuz, tamam mı? Arş-ı Ala'nın kapısını aralıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı açıldı. Bir baktılar temiz bir ağızla estağfurullah çekmiş, ağzını temizlemiş, kalbini gönlünü temizlemiş, Allah'ım beni affet demiş bir insan. Peygamber Efendimiz'i salavat getirerek referans göstermiş ve Arş-ı Ala'nın kapısını Bismillahirrahmanirrahim diye açtın. Hiç kimse sana engel çıkarmaz. Artık o kapının arkasında ne yapabilirsin? Ya Cebbar, Allah'ın orada saltanatı var, tamam mı? Sen ne yapıyorsun? 99 esması var. Ne yapıyorsun? Oradan Ya Cebbar kapısının tokmağını 206 kere Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar. Her Ya Cebbar dediğinde kapıya bir tık, bir tık, bir tık vuruyorsun. 206 kere vurdun ya. Bu ne demek biliyor musun? Elinde bir anahtar var senin. 206 tane dişlisi olması gerekiyor o kapıyı açması için. 206 kere sen Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar deyip anahtarını oluşturdun. Anahtarı oluşturdun. Şimdi kapıyı çıkırt, tamam mı? 206 kereden sonra kapıyı açtın, o kapıyı da araladın. Şimdi neredesin biliyor musun? Cebbar olan Allah'ın huzurundasın. Cebbar olan sıfatının huzurundasın. Şimdi sen Zalim insanların, münafık insanların, yalancı insanların yanındasın. İhlas olmayan, samimiyeti olmayan insanların yanındasın. Narsist insanların yanındasın. Sana türlü türlü tuzakların peşinde olan insanların yanındasın. Ne yapıyorsun? Ya Rabbi, ellerini kaldırıyorsun. Diyorsun ki ya Cebbar, zalim olan kaynanamın ya da zalim olan gelinimin, zalim olan kayınçomun, görümcemin, zalim olan aile bireylerimin şerrinden sana sığınırım. Bak, emrine karşı koyan, mahlukatı mecbur eden. Çünkü Allah ne isterse istediğini zorla yaptırır. Cenab-ı Allah sana o zalimlik yapan, zulüm eden insanlara cebren ve cebren ne istediğini zorla yaptırır. Seni onlardan uzaklaştırır ya da onları senden uzaklaştırır. Onların başına türlü türlü işler gelir. Çünkü sen Cenab-ı Allah'ın cebbar kapısını açtın, onların hiçbir şeyden haberi yok. Bakın, onların hiçbir şeyden haberi yok. Salı günü sabahleyin saat 1'de, gece 1'de kalkıp da Estağfurullah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Bismillahirrahmanirrahim ve 206 kere cebbar dedikten sonra ellerini açtın. Bu zalim insanların ne yaptın? Sıkıntılarından, bu münafık, bu yalancı insanların iş yerindeki arkadaşların olabilir, aile bireylerin olabilir, komşuların olabilir, herhangi birileri olabilir, narsist eşin olabilir. Ne yaptın? Allah'a sığındın. Dedin ki Ya Rabbi, Ya Cebbar, bunların sıkıntılarından, bunların zararından sana sığınırım. Bunları def eyle. Bunları uzaklaştır. Bunları def eyle dedin. Tamam mı? Hemen arkasından Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip duanı mühürlersin. Bir Fatiha okuyup elini yüzüne sürersin. Şimdi bunu okudun ya dostum, sevgili dostum. Şimdi bu ismin bir ağırlığı var, bir kahrediciliği var. Artık o duayı yiyen insanlar düşünsün. Gece teheccüdleri kaçırma mesela. Gece teheccüdlerde, 3'lerde, 4'lerde, 5'lerde ne yapabilirsin? Allah'ın yine bu Cebbar ismiyle, bu dediğim sıralamayla isteyebilirsin. İlla salı günü saat 1'de olması şart değil ama o saati de kaçırma. Ayrıca zalimin, zorbanın kahrına, zulmüne uğrayıp ondan zarar gören kimseler, zalimin kendisinden el çekmesi ve kahrı niyetiyle bunu okuyabilir. Allah diyor o zorba ve zalimi ve o zalimleri perişan eder ve mazlumun hakkını onlardan alıp ona teslim eder diyor. Al sana altın gibi bir esma. Sevgili dostum, bu esmayı, bu anlatımı eğer değerli bulduysan, kıymetli bulduysan ve bu anlatımın enerjisinden yararlanmak istiyorsan, sana manevi anlamda dokunmasını, seni kuşatmasını, faydasının olmasını istiyorsan muhakkak bir beğen yap ki evet ben onaylıyorum, tüm bu anlatılanları kabul ediyorum, bu anlatılanların enerjisinden de yararlanmak istiyorum diyebilirsin. Videonun altına hangi kentten, hangi şehirden izlediğin, selam ben Ayşe, İstanbul, selamlar diyebilirsin. Allah'a emanet ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.